Bugün kamerayı farklı bir yerden başlattım. Böyle uzun uzun binaların olduğu değişik değişik yapılaşmanın gerçekleştiği Ataşehir'den kameramı başlatmış bulunmaktayım. Bugün günlerden Cuma, yedi Ekim mi sekiz Ekim mi tam bilmiyorum. yedi ya da sekiz Ekim Cuma. Mototaş'a doğru gidiyorum. Sebebi ziyaretimiz bir tane yeni kasa iki bin yirmi bir Nmax yüz elli beş, yüz yirmi beş değil yüz elli beş almak. Arkadaşlar kısa süreli karışıklıktan dolayı özür dilerim. Sağdan girecekken yanlışlıkla soldan girdim. Şimdi arkadaşlar her konuştuğumda muhabbet yarım kaldı. Şöyle özetleyeyim. Mototaş'a doğru gidiyorum şimdi. Bir tane iki bin yirmi bir yeni Nmax yüz elli beş alacağız. Tabii ki kendim almıyorum. Düşünmedim değil X-Max satıp alsam mı diye ama mantıklı gelmedi. Bu X-Max'in şu an o rahatlığını bırakma peşinde değilim. O yüzden bir süre kullanma derdindeyim X-Max'i. Ama aklım çelmedi değil yani bir açıkça söylemek gerekirse. Neyse, ee, bizim iş yerindeki arkadaşı alacağız. Vardı onda bir tane Nmax. Bildiğiniz gibi daha önceki videolardan. Onu satıyoruz. Ne oluyor oğlum, bu ne ya? Onu satıyoruz. Yani satıyoruz değil, sattık. Şimdi onun yerine bir tane iki bin yirmi bir Nmax yüz elli beş alacağız. Dün geldi bayiye. Aslında kendim için ayırttırmıştım. T, T geçen kıştan beri, Şubat'tan Mart'tan beri. Belki daha eski olabilir, tam hatırlamıyorum. Ondan ötürü ben <clears throat> kendime aylar önce ayırttırdığım, yani geldiğinde haber verilmesi sözü aldığım motoru satın almak vesilesiyle Mototaş'a geldik. Evet geldik. Konuşurken anlatana kadar geldik. Evet, artçıyı unuttum ya. Arkamda artçı vardı. Vay kardeşim, ben seni unuttum ya arkamda. Ne bileyim unuttum ben seni ya. Şu... Vay vay, X S R'ları var. Vay X S R be. Çok kurcalama kardeş, senin değil bu.
Maalesef.
Neyse arkadaşlar ben bir kamerayı durduruyorum.
Ne alacaksın değil mi hocam?
Ben almayacağım da arkadaş alıyor içeri.
Zorlama sanki. Şöyle.
Adımız buralarda ama olsun.
Poşetini de söyle. Alayım onu.
Vay kardeşim benim. Vay vay. Şimdi bunun amortisör ayarları neydi şu an?
Bir tane şey, iki tane ayarı var. Bir tanesi sert, bir tanesi yumuşak. Başka ayarı yok.
Şu an yumuşaktı mı sert mi?
Bakalım.
Vay, ne yapıyorsun?
İyidir. Senden ne haber?
İyi.
Hayırlı olsun. Sonunda kavuştum.
Vallahi billahi ya.
Süper ya.
Şu anda bir de şöyle göstereyim. Şurada da bir de aynen.
Tamam, şu an birde mi?
Şurada da iki.
Şu an yumuşakta yani.
Bunu aletsiz mi yapılıyor?
Tamam. Yani elle çeviriyor.
Elle. Ha.
Bu kadar paraya bu kadar.
Biliyorsun.
X-Max'te elle de çeviremiyor.
Aynen. Ne yapıyorsun?
Eyvallah, ne yapıyorsun? Geldik, noter işlerini hallettik.
Güzel mi?
Beğenmedim ya. Ya. <laughs> Bana ne, ben, ben binmeyeceğim artık zaten. Arkadaş biniyor. Ya ne bekledik şunu ya. Yine bana nasip olmadı ama olsun.
Boş ver, sen X-Max aldın. Ne yapacaksın da?
Ya bir aklımı çelmedi değil. O kadar bekledim ya. Dedim ki ulan dedim bir binsem mi acaba? Nasıl?
Gelenden veririm ben bir de.
Vallahi şimdi kullanırım ben bunu. Ona bir
Plaka çıkmadı mı? Plakası mı?
plakayı daha başvurmadık ya.
Niye?
İllegal seviyoruz.
Geçeceksiniz.
Geçer yani, yapacak bir şey yok herhalde. Ceza yerse kendi inisiyatifi.
Sigortayı yaptırdığın zaman.
Sigorta yaptık. Git, soracağım bir şey varsa sor git.
Bilmiyorum, ondan soruyorum.
Tamam işte bilmiyorsun işte, o yüzden sordum.
Ulan testini sen mi yapıyorsun?
Ya standart N MAX'in dışında ne varsa onu söylesen. Zaten Nmax kullandı.
Anahtarın yok. Anahtarın yerine bu anahtar. Tamam. Bunu yanında taşıyorsun.
Tamam.
Motorun bir metre yanına yaklaştığın zaman motosiklet otomatik olarak seni tanır. Tamam. Ee, üzerine bir adet düğme var.
O düğme ne işe yarıyor?
Bu kazalı mı o?
Bu düğme anahtarı kapatmana veya açmana yarıyor.
Vallahi biraz şey, buradan çizik çıktı.
Bak şimdi.
Bunu yapmana gerek yok.
Bak bak.
Yani kapatmana veya açmana gerek
Bak şimdi ak-, aklını alacağım.
yok. Kırmızı ışık yandı. Bu olduğu zaman motosiklete
Bura biraz sürtmüş ama yan yattı galiba bu.
Bunu en kötü değiştiririz bir dahaki geldiğinde.
Ha? Bir düşme var ya. Bir şey olmaz herhalde.
sen düştü.
<laughs>
Evet, kırmızı en son kırmızı yandığı zaman.
Görüşürüz, kaçıyoruz biz. Teşekkür ettim.
Tamam, daha müsait zamanda yine.
Ha, tamam, tamamdır. Yok mu şimdi bir bayiden çıkartır çıkartır çıkartmaz. Sağdan lan. Buradan oğlum, buradan.
Oğlum sele mükemmel.
Benzin yok değil mi?
Aa yok lan.
<laughs> Yok lan diyor lan. Sıfır motorla bayiden çıkıyor adam. Şunu bunu bir ihbar edeyim ama. Bu yeni motor aldı abi, bundan bahşiş isteyin.
Abi isteyeceğiz. Zaten senin plakayı yazdım.
İsteyin. Valla.
Ha, plakası yok, hiç uğraştırmayayım kardeşim.
Vay, kapı açmayı da öğrenmiş aslan.
Abi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim benim.
Doyur bakayım bunu. Doyuruyorum abi.
Hadi doldur bakayım. Eldeymişken bizimkine dolduralım.
Amin abi.
Dolduruyoruz mu?
No, sen git oğlum.
Valla.
He?
Vay, poşeye bak. Dur bizimkine dolu. Eldeymişken bizimkine dolduracakmışız abi.
Amin amin. İnşallah.
Hadi bakayım.
Abi tabanca çıkmıyor, çıkartıyorum. Abi
<laughs> Abi onu kapatmadan devam etsene buraya.
Abi kapattım.
Kapattın mı?
Bir daha yazarız.
Bir daha yaz. Kasko yapmadığın için şimdi hayır duası motor koruyor.
Oğlum lan senin kaç lira alıyor oğlum?
Kanka benim çok değil ya. Anca işte.
İbneye bak.
Çok da. <laughs> Sen...
Ben dedim yirmi otuz.
Abi sen ne diyorsun? yirmi otuz liraya benzin kalmadı. Yapma.
<laughs> Oğlum litre fiyat litre fiyatı artmış kardeşim benim, ne yapalım ya?
Ben dedim belki o hiç mi doyurmadan oğlum motorunu?
Liraya olan bir şeyi nasıl yirmi otuza verdi?
Litresi olmuş yedi yetmiş ya.
Eskiden gelen bana.
Kanka ben hesapladım da şeyden hesapladım ben. Ben litresini üç liradan falan hesapladım.
Ne kadar toplam?
Kart mı çekeceksin, nakit mi vereceksin?
Öyle sıfır Nmax yüz elli beş almakla bitmiyor bu işler. Ne yapıyorsun? Başın pazarlığını mı yapıyorsun? Şu motor ne kadar pis ya bunun yanında. Sanki on senelik motor anasını. Baksana arkadaş. Japon mapon göndermiyor göndermiyor ama yapıyor.
Bunlar işte.
Kaç girdi?
Hadi diyorsun on beş.
Kaç? Anlamadım.
on beş.
Ee güzel. Bakayım belin belin diz durmuyor ama. Adam adam girerken dik girdi. <laughs> Ha? Soldan. Aslında benim amacım burada dönerken N Max'i kullanmaktı ama Emrah hiç güven vermedi dedim. Şimdi bizim X-Max'i haşat etmesin, ben ondan alırım sonra. Bir ön ee, bakış atarım. Adamın plakası yok. Plakayı çıkaramadık. Plakası gidiyor yine, inşallah sıkıntı olmaz. Vallahi çok enteresan bir durum arkadaşlar ya. iki bin yirmi bir model motor alıyoruz. Ama ilk partisi Kasım, e, Ekim'in ortasında geliyor. Şu anda geliyor yani. Normal bir şey değil ya. Normal şey mi bu ya? Evet, motor bu arkadaşlar. Şimdi üzerindeyken de bir şeyler anlatırım. İş çıkışında şu anda öğle arası olduğu için biraz e, zamanımız kısıtlı yani işe gitme derdindeyiz.
Akşam bir oturup şöyle bir turlayıp nedir ne değildir diye bir muhasebesini yapacağım yani. Şimdilik ben kapayım o zaman. Hadi öptüm, kendinize iyi bak. Eski kasa, yeni kasa. Eski kasa yüz elli beş, yeni kasa. Arkaya bak. Ulan bayağı fark var ha baktığın zaman. Vay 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 vay. Kardeşim benim.
Çekiyor musun?
Hayırlı olsun. Yüzde yirmi.
Kardeşim al tepe tepe kullan.
Ha.
Kırıyorsun, döküyorsun. Senindir kardeşim.
Adamsın lan.
Hadi Allah'ım.
Ne kadar hafif lan.
Hafif çok abi, evet çok fark ediyor diye.
Nmax yüz elli beş. Şimdi. Şimdi motor bu. iki bin yirmi bir Nmax yüz elli beş. Bildiğiniz gibi yüz yirmi beşlik Nisan Mayıs ayında gelmişti. Aslında kendime bir tane yüz elli beşlik ayırttırmıştım daha Şubat'tan Mart'tan beri. Ama malumunuz X-Max'e geçince çok da ihtiyacımız olmadı. Aslında yüz yirmi beş incelemelerini izlediyseniz zaten çok da fazla bir şey anlamında fark yok yani. Tip olarak zaten yüz yirmi beşin aynısı yeni kasa. Onları illaki incelemişsinizdir, izlemişsinizdir. Onun dışında yüz elli beş C C işte performans olarak biraz değiştirdiler. Burada böyle bir değişiklik var ama tam çözemedim ya bunun içine. Ha? Emrah?
Ha kanka.
Büyüttüler mi burayı ya?
Kanka şey şurası var ya.
Ha.
Buradaydı. Bunu sen tamam.
Sana sordular mı bunu değiştirirken peki? Sana sordular mı bunu değiştirirken?
Zor.
Sormadılar mı? Şimdi bir güzel mi diyorsun?
Ama sele mükemmel kanka.
Ya X-Max'ten X-Max'ten sonra tabii ki.
Sele bir fark edeceksin. İlk beş kadar tamam.
Tabii ki.
O ayrı bir şey ama.
Sele güzel dediğini biliyor musunuz? Burada hava var aslında. Boşluk.
<laughs> Şu değil
Hava var.
Nerede oğlum?
mi? Şu.
Burada bir yanlışlık var burada. Bu bir...
Ha işte bak.
Evet, burada bir eksi var ya.
Sanki patlayacak gibi duruyor ama.
Evet.
Yani şöyle yapmaları gerekiyor aslında. Gerçi bende kılıf var.
Öyle olacak. Patlayacak bu.
Bence patlamaz.
Patlayabilir ha.
O zaman sen süremez.
Kardeş sana göre değil bu ya. Sana X-Max gider.
Anahtar adamda.
İn bakayım in. Aa, çizdim vurdun oraya.
Ayağım neydi?
Aa!
Var ya bir tane video biliyor musun?
Yine al.
<laughs> Şöyle bir özet geçeyim. Şurası zaten anahtar çalıştırma gelmişti.
Şey yapma.
Hiç hiçbir şey izlemeyenler için söylüyorum. Şuradan kapak açılıyor abi. Buradan yine anahtar çalıştırma.
Düğme yok mu lan?
Ulan az önce benden öğrendin, hemen satıyorsun bilgiyi ya.
Neyi? Burası kilitsiz zaten. Burada bir ufak bir yer yapmışlar. Buraya yine aynı şekilde bir çakmaklık girişi yapmışlar. Onun dışında bildiğimiz Nmax diyeceğim ama arka planda değiş arka planda değiştirdikleri şeyler var tabii ki.
Burayı
Dörtlü getirmişler. Bu mükemmel bir özellik bence. Mükemmel bir özellik. Dörtlü getirmesi mükemmel bir özellik. Burada bir start stop var. Bana göre dünyanın en gereksiz icadı ama herhalde icadı herhalde bir faydası vardır diye tahmin ediyorum.
bir olay yok. Sozda
Şöyle bir turlayayım bakayım. Aa, nasıl lan bu böyle? Uçuyor oğlum. Aa.
X-Max'ten sonra bu motor bana neden bu kadar atik geldi? Aa, uçuyor. Ee, anahtarsız çalıştırma dedik. Anahtarsız çalıştırmanın yanı sıra T C S geldi. Ondan sonra ekran değişti. İşte e, telefonu bağlayabiliyorsunuz falan böyle. Göstergeli göstergeli bir hale aldı. Gerçi ben şimdi X-Max'e alıştığım için yaklaşık bir aydır falan neye binersem bineyim bana konforlu gelmeyecek Nmax. N-Max'i özlemiş miyiz? Hiç özlememişiz. X-Max'ten sonra <laughs> X-Max'ten sonra tabii ki özlememişiz. Menü diyor. Ha, menü tuşumuz var burada. Trip bir, trip iki. Burada bir akü göstergesi. Bu ortalama yakıt galiba. O da diyor. Neyse artık bir dakika.
Target locked.
Hırdo. Hırdo. Bu selektör yok mu lan? Selektör hala yok mu ya? Gerçekten selektör hala yok mu bu motorda? Arkadaşlar selektör niye koymuyoruz bu motora? Aa, dur bakayım. Bayağı vuruyor ha. Bakayım doblolar fark ediyor mu? Fark ediyor, evet. Fark etti, önümü kapattı. Teşekkür ederim. Buradan fark ettiğini göre... <laughs> Fark etti ve önümü kapattı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Doblo. Ama Doblo'ya şey Doblo diyorum. N Max'i özlemişim ya. Böyle fıdır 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 aralardan girip çıkmayı. Yani trafik de olmasaydı, gerçi trafik olmaması çok bir şey ifade etmiyor. Motosiklet henüz rodajda olduğu için öyle basamayacağımızdan ha, trafik yokmuş aslında. Kaza varmış. Abi çok tatlı motor ama ya. Motor rengi falan da çok güzel. Performans olarak aynı zaten. yüz elli beşin aynısı. Türkiye'de aranan kan bu abi. Vallahi bu yani. Ne yüz yirmi beş Nmax ne X-Max. Hem ekonomik olsun hem böyle pratik olsun diyorsan Nmax yüz elli beş yapıştıracaksın, devam edeceksin. Çünkü şöyle bir şey, P C X'i kullandım. Oradan e, yola çıkarak söylüyorum. P C X bu kadar atik değildi mesela. Bak freni de bir yoklarım şimdi uygun bir pozisyonda. Ama bak veriyorsun gaza gidiyor yani. P C X kesinlikle böyle değil abi.
Bak durdum.
Dönüyor hemen.
Bak durduğum anda sönüyor.
Evet. Hemen çek.
Gaz verdiğim anda çalışıyor.
İşte bu T C e, T C X'den daha iyiymiş.
Şu anda kapattım mesela. Açtım. Abi güzel güzel yapmışlar. Bir de fren testi. Bak duruyor abi. Vallahi bak P C X durmuyordu böyle. Güzel güzel vallahi olmuş.
Şey, şey nasıl kanka selesi?
Sel aynı bir bok yok. <laughs>
Valla. Değil mi sele?